Efendim şimdi zeytin yapmak e, işindeyiz. Size onu göstereyim. Siyah zeytinler alınır pazardan. Bunları e, kendiniz istediğiniz gibi doğal, temiz şekilde yapabilirsiniz. Yapacağınız tek şey siyah zeytinlere tek bir kez çatal batırmak. Pazardan irilerini alın. Biz Ayvalık gibi, Gemlik gibi zeytinleri alıyoruz. İrisini bulmaya çalışıyoruz siyahların. Tek yapacağınız çatalı bir kez batırıp çıkartmak. İki kere değil, zeytinin bir yerine batıracaksınız şöyle. Çekirdeğine kadar gelecek çatal. Birçok yerine batırırsanız zeytin patlarmış. O yüzden tek bir yerine batırıp, tabi zeytinleri önce güzelce yıkamanız gerekiyor. Bakın böyle suları bile içinde ayırmanız gerekiyor kurtlularını. Ondan sonra çatallayıp atıyorsunuz kutuya. Sonra bunları ne yapacaksınız? Bunun içine iri tuz atacaksınız. Biraz sirke, biraz şeker.
Şeker.
Ondan sonra bunları her zeytinyağı biraz da.
Zeytinyağı.
Ondan sonra bunları her gün şöyle ağzını sıkıca kapatacaksınız gölge bir yerde. Her gün böyle karıştıracaksınız. Günde bir iki kez karıştırsanız yaklaşık bir buçuk iki ay sonra yemeğe zeytininiz hazır. Afiyet olsun.